Size olsun elveda, bize gel oldu ol yüce Mevla'dan. Ashablarım size olsun elveda. Bunu dedi, yaşlar doldu gözüne. Hasan'la Hüseyin'i almış dizine. Kuzularım, yavrularım size olsun elveda. Fatıma edip anda ağladı, babasının boynuna el bağladı, ağlayıp dedi ey canım bak, gönlümün sultanı cananım babam, ölmesen senin için ben öleyim. Sen sağ ol, ben sana kurban olayım dedi ey hakkın dostu canım gözüm. Sen anı Arabi mi sandın kızım? Yüzleri gül, dilleri bülbülleri, hoş kokulu saçları sümbülleri.
Analardan babalardan ayıran, şimdi odur yavrum kapıda duran. Her ne türlü çok yaşarsa bir kişi, akıbet ölmektir anın işi. İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi, cennet icre cemalin görenlerden eyle bizi.
Sen gittin, ümmetin perişan oldu, mazlumlar boynu bükük yetim kaldı dünyada. Dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar, boynu bükük yetim kaldı öksüzler, boynu bükük yetim kaldı. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Kerbela kan ile doldu. Neredesin? Ümmetin perişan oldu. Neredesin? Sabahın seher vaktinde Ali gördüm Ali, yüzümü dizine sürdüm. Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali, yüzümü dizine sürdüm, yüzümü dizine sürdüm. Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali. Ali gördüm çağımda, güller açar dost bağında, Musa ile Tur dağında, Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali. Musa yine Tur dağında, Musa yine Tur dağında, Ali'yi gördüm Ali, Ali gördüm Ali.
Medet ya İmam Ali el Murtaza, medet ya Haydar Kerrar. Yandı gönlüm Mustafa'nın aşkına, ol Resul-i Mücteba'nın aşkına. Lütfet Allah'ım, lütfet Allah'ım, kerem kıl bizlere hem Ali el Murtaza'nın aşkına. Yandı gönlüm Fatıma evladına, Ehli Beyt'in suzi dil feryadına. Bu Hüseyin'in, bu Hüseyin'in sen yetiş imdadına. Ol, ol Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına.
Ali'yi gördüm çağında, güller açar dost bağında, Musa ile Tur dağında. Ali'yi gördüm Ali, Ali'yi gördüm Ali. Musa ile Tur dağında, Musa ile Tur dağında. Ali'yi gördüm Ali, Ali'yi gördüm Ali. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Medet ya Şah Velayet, medet ya Şah Merdan İmam Ali. Ah, takdiri ilahi dizi dizidir.
Her kula ayrı bir yazı yazılır. Bakarsın beklenen sıra bozulur. Can tende emanet, gün gelir söner. Allah'tan gelenler Allah'a döner. O yüce Allah'a isyan faydasız. Gelsin sen ona gönlünle sessiz. Beterin beteri var bilirsiniz. Sabırlı, sabırlı, imanlı, inanandan ol. Allah'a sığınmak, Allah'a sığınmak. Her aydınlık yok.
Daimiyem her can ermez bu sırra, daimiyem her can ermez bu sırra. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Koyun oldum ağladım ardın sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Koyun oldum ağladım ardın sıra. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
İmam Ali yerdedir. Kızı Ümmü Gülsüm yanına gelir. Babam iyi iyileşecek der. İbn-i Mülcem der ki iyileşmeyecek baban. Çünkü ben babana vurdum kılıcımı, zehire kandırdım. O kurtulmayacak. Akşamleyindir. Hazreti Ali altmış üç yaşında, tecelli garip. Resulullah altmış üç yıl yaşadı. Hazreti Ebu Bekir altmış üç yıl yaşadı. Hazreti Ömer altmış üç yıl yaşadı. Hazreti Ali altmış üç
Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğini giyen. Hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar.
İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi. Cenneti cemalini görenlerden eyle bizi.
Ya Hayyu ya Kayyum Samed ihsanına yoktur adet. Firdevs bahçesinde ben kalanlardan eyle bizi ya Kerim Allah. İlahi Kur'an'ını hüccet bilen, iman ile Kur'an ile göç eyleyen, Allah deyip canın veren kullarından eyle bizi. Medet ya Erhamer Rahimin.
Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden. Belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, köle diye satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Genç yaşında iman eden, Allah birdir, birdir diyen peygambere göğüs geren İmam Ali, Hazreti Ali, peygambere göğüs geren İmam Ali, Hazreti Ali. Ali, Ali, Hazreti Ali, Peygamberin halifesi, şehit oldu İmam Ali, Hasan Hüseyin'in babası, şehit oldu İmam Ali, Hazreti Ali, İmam Ali.
Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme, ağla gönül.